Evet arkadaşlar herkese selamlar. Bugün size Euro Truck Simulator'de e, tabletten nasıl e, ışıkları, kapıları araba çalışırıp kapatmayı kontrol edebileceğimizi göstereceğim. Öncelikle şöyle bir uygulamamız var, Dash Panel diye. Uygulamamızı açtıktan sonra şurada şu şekilde paneller var. Bunu diğer oyunlarda da kullanabiliyoruz. Şurada buton box'u tıklayacağız. Şuradan da Euro Truck Simulator'de şurada pit limit rain vesaire bunlar var. Bunların atamalarını yapacağız. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızdan ve tabletimizden bağlantıyı yaptık Dash Panel'e. Şimdi şöyle bir ekran çıkıyor. Buradan bu tuşları arkadaşlar e, yapabiliyoruz. Örnek veriyorum ben şimdi şöyle göstereyim. Şurada e, araç açma kapama için şu en üstteki tuşu yaptım. Şöyle aracımız kapandı bastım gördüğünüz gibi. Tekrar bastığımda araç çalışıyor. Şurada rain var. Rain'e bastığımda mesela silecekler çalışıyor. Şuradan light'a bastığımda ışıklar açılıp kapanıyor arkadaşlar. Ayrıca şöyle paneller de var. Mesela şöyle göstereyim. Burada basınca şuradan buradan devir vesaire öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar yorumlara yazın yardımcı olayım. DM'den mesaj da atabilirsiniz. Videoyu paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.